Herkese merhaba arkadaşlar. Gene temettü hisseleriyle devam ediyoruz. Bugünkü hissemiz Aksigorta şeklinde A K G R T olacak. E, bu hissede diğerlerinden daha fazla temel tarafta zorlandım. Çünkü halk yatırım açılmadı arkadaşlar. Halk yatırım sitesinde e, şey açılmadı. E, A K G R T'nin skor kartı açılmadı. Çok fazla o kısımda hani biliyorsunuz sorulardan devam ediyoruz. Bir kısım tarafta şöyle netleşsin. Hı. E, o kısımda biraz zorlandım. Çünkü o sayfa açılmadı. Birazdan gösteririm. E, onun dışında yorumlayabildiğim kadar yorumladım. E, bunun dışında da videoya geçmeden önce arkadaşlar her zamanki gibi e, abone olmayı, zil bildirimlerini açmayı ve e, aynı zamanda da beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Nokta dahi olsa yorum yapan, teşekkür eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. En ufak bir yorum e, daha fazla kişiye ulaşmaya e, ulaşmamı sağlıyor. Binler Kulübü ailesine ayrıca hoş geldiniz diyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani bu seviyede teşekkür ediyorum ki ilerleyen zamanlarda izlemediyseniz, yani geri kalanın sonunu sardıysanız falan, orada duymadıysanız diye söyleyeyim şimdiden arkadaşlar. E, açıklamadaki linklerden de ekstra beni e, sosyal medya hesaplarımı Telegram, binsclub nokta com, blogspot nokta com'u e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Twitter'dan başlayayım. Bu arada A K G R T ile alakalı bildiğiniz ne varsa arkadaşlar yorumlara yazarsanız çok makbule geçer. Çünkü gerçekten e, temel tarafta zorlandığım bir hisse oldu ilk defa. E, yani çok da tecrübeli olmamamla birlikte sadece istişare yapabilmek için belli bilgi birikimi gerekiyor e, ekranda yansıtabildiğimiz. Halk yatırımında bunu kullanıyordum fakat sitede o, o sayfası muhtemelen patlamış. E, bu benim sayfam arkadaşlar, hesabım. Burada e, paylaşımlara yapmaya devam ediyorum elimden geldiğince. E, bu şekilde göstermiş olayım. E, binsclub nokta blogspot nokta com'da da <clears throat> arkadaşlar gördüğünüz üzere e, yani gene blogumu paylaştım. Buradan e, okuyabilirsiniz, bakabilirsiniz hızlıca. Şimdi şöyle söyleyeyim. Birinci e, sorumuzda hisse senedi ucuz mu? Bu tarafa geldiğim zaman birazdan göreceksiniz zaten. Aksigorta, e, A K G R T'de piyasa değeri bölü defter değeri, işte küçükten büyüğe sayıyoruz. Burada sigorta alt kırılım, alt kırılımında. E, iki nokta dört sektör ortalaması iki nokta sıfır bir üzerinde gelmiş. Burada F K oranı A D, yani tanımsız aslında. Sıfırdan küçük veya kırktan büyük e, değerler anlamsız değerler olarak A D olarak gösteriliyor. kırktan büyük olma ihtimalini düşünüyorum arkadaşlar. Bence kırktan büyüktür diye. E, altı altmış beş, yani bu hoş olmamış. Birinci soru için ben e, çok Olumsuz baktım. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. İkinci soru büyüyen bir şirket mi? Ee, büyüyen bir şirket mi? Bunun için ne yapıyoruz? Investing tarafına giriyoruz arkadaşlar. Orada bu amca kim? Ee, beş yıllık H B K büyümesi eksi üç altmış dokuz, sektör yirmi dokuz seksen altıymış. Çok kötü yani bu, bu değerler çok kötü. Ee, onun dışında satış büyümesi yirmi yedi yirmi altı, sektörün otuz altı. beş yıllık sermaye harcaması bayağı fazla. Bak bu, bu hariç geri kalanların hepsi patlak yani. Ee, bu ikinci soru içerisinde de beş yıllık sermaye harcama büyümesi haricinde olumlu bir şey yok. Yani olumsuz aslında arkadaşlar. ikide sıfır olarak devam ediyoruz. Şirket iyi yönetiliyor mu? Şimdi burada arkadaşlar halk yatırım açılmadığı için e, skor kartta A K G R T'yi seçiyorsunuz. beş yüz hatası veriyor. Sayfa yönlendirmesi hatası veriyor. E, sayfa yönlendirmesi demeyeyim de sayfaya ulaşamıyor yani. Onunla alakalı. E, ne yaptık o zaman da biz Aksigorta'nın kendi özetine geldik. Burada hisse önerisi al o pozisyonunu koruyor. E, buradan kurcalayabilirsiniz arkadaşlar. Ben hızlıca R O E'ye bakayım. Bizim üçüncü soruda bizim için önemli olan ne? R O E. iki bin yirmi bir yılında on altı nokta sekiz R O E'si varken iki bin yirmi ikide yirmi dokuz nokta yedi, F K ve P D olarak da şöyle baktığın zaman bir sekizden on nokta iki. Bak burada F K'sı beş buçuk diyormuş. Ha, demek ki birinci soruda bak. O zaman bunu kaçırmayalım. Birinci soruda ne, ne demiştik? F K oranı şeyden küçük. Bak o zaman birinci soruda bir rahatlattı, ince bir su serpti yani bu kısım. Bunu kaçırmıştım. Güzel oldu. Ama net kar ve kazanılmış primlere bir bakalım arkadaşlar. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir kazanılmış primler ve net karda da artış görüyorum ben. Doğru mudur? Aynen. Doğrudur arkadaşlar. Bak bu soruda bizi kazandı arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Ee, bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Güvenilir bir şirket mi? Ee, bunun için temettü verimine baktığımızda zaten temettü hissesi olduğunu seçmiştik. Buradan hemen bir küçük Twitter araştırması yapalım bakalım. Nedir ne değildir. Geliyor mu gelmekte olan demiş. otuz Mayıs ördek kafasını yapıştırmış. Benim aradığım bu değil arkadaşlar. Serkan abi selamlar abi, otuz Mayıs'ta analiz tavsiyeleri. Burada A K G R T olduğu için işaretlemiş. Bence bu grafik çalışacak. Burada küçük bir şeyler bir şeyler falan filan. Düşeni kırma meyili. Odur budur. Yani hissenin aslında bir şeyleri bak bu da taşıdığını göstermiş. Hisse artık kırılım aşamasına geldiğini hissediyorum ben buradan. Investing tarafında da Herkes aldı başını gitti. Sen neredesin be akgrt? Beklemeye devamsa ne olacak bu halimiz? Dün de düşmüş. BOFA dün düşmüş. O toplama dönemi falan filan. E, dolar bazında yüzdelik kaybettirdi bana. Adı üstünde ak sigortası falan filan. Abi böyle şeyler bunlar tüy kalıbına falan. Yarın ne olur? Yazık, biraz hüzünlü bakıyorlar arkadaşlar. Temettü tarafına gelip baka, baktığımızda da sermaye arttırımı ve temettüler. Temettü gerçekleşene baktığımızda arkadaşlar burada iki bin yirmi birde bir gerçekleştirme var. Sermaye artırımlarında ise bir bedelsizlik, yani bir bedelsizlik diyorum, bir bedelsiz kısmı mevcut. E, yirmi dört sıfır üç iki bin yirmi ikide ve birçok dönem yani temettü vermiş ve verdiğinde gösteriyor arkadaşlar. Bu soruda da bizi kazandı. Yani ucuzluk ve büyüme kısmında biraz sıkıntılar yaşasak da e, F K'da biraz da bizi kazanmış olsa da e, böyle şey yani tam bir temeli wow çok iyi ya diyemiyoruz. E, Twitter tarafında baktık, diğer yorumlara baktık. O taraflarda da biraz hüzünlenmiş var, bir tayfa var e, yatırımcısı. Biz şimdi bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Böyle bir teknik analiz tarafına geçeceğiz. Teknik analiz tarafına başlayalım. Şöyle bir X U yüz diyelim arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul ne yapmış? Evet. Şimdi bugün iki bin beş yüz altmış sekiz, iki bin beş yüz seksen beş nokta yetmiş sekize kadar çıkmış ve yeni bir A T H, oradan sonra da geri eski A T H'ından destek almış diyebiliriz. Evet, burada dün de zaten iki saatlikle alakalı bunu söyleyip üst tarafı atıp, yani üstüne atıp arada gezebilir ya da alt tarafta arada gezip yukarı çıkabilir demiştik. Ee, burada iki bin beş yüz altmış bir nokta yetmiş dokuz yani iki bin beş yüz altmış iki üzerindeki tutunmaları arkadaşlar ee, tekrardan yükselişin habercisi olabilir. Biraz daha yatayda seyredip tekrardan yukarı doğru zıplarsa, böyle bir hareket yaparsa bu da benim için güzel bir rally'nin devam edeceği. Çünkü buradan yukarı doğru çıkıp yatayda seyredip biraz daha düşüp sonra tekrardan yükselip şu üst trend çizgisinde kalacağını gösterir. Kalması da gerekiyor zaten benim gözümde. Çünkü e, bayağı bir ucuz kaldı. Neye göre ucuz? Piyasaya göre, dolara göre, yani global piyasaya göre, dolara göre ucuz kaldı. Yani Baya baya hani çok ucuz hisseler var. Onlar zıplayamıyor, bir şeyler yaşayamıyorlar. Ee, bacası tüten ciddi, globalde de ciddi satışlar yapan, ihracatlar yapan firmalar çok sakin. O yüzden arkadaşlar e, bence biraz daha endeksin yukarıya doğru gitmesini bekliyorum ben. E, ama tabii gidiyor mu? Yani böyle kanırta kanırta, sıkıntı yaşaya yaşaya, arada bir böyle iki saatlikte baktığımızda tık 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 yükselip sonra yatay, sonra hafif düşey, sonra tekrar çıkıyor. Şimdi burada olumlu ve olumsuz senaryoyu konuşacak olursak iki bin beş yüz altmış birin altına düşerse iki bin beş yüz otuz üç var. Ondan sonra daha önceki videolarda söylediğimiz gibi iki bin, iki bin dört yüz doksan, doksan yedi işte iki bin dört yüz yetmiş dört, iki bin dört yüz elli şeklinde iniyor. Ta, ta ki iki bin dört yüz yetmiş dörde kadar gerileme durumu söz konusu olabilir. Yatayda işte şu diren, e, destek noktasını takip edebiliriz. Onun dışında arkadaşlar şöyle kısa vadede şöyle bir trend çizgisi de var. Yataya gelirse oradan da tekrar mail alabilir ama bu çok gerçekçi olmaz. Tepki alabilmesiyle alakalı. Olumlu senaryo için konuşayım. iki bin beş yüz seksen beşin üstüne atıp, e, yeni bir A T H ve, e, yükseldiği kadar şurada yaptığı, hani şuradaki çizgi kadar bir geldiği nokta kadar daha gidebilir. O da ne oluyor? yüzde altı daha yükselebilir arkadaşlar. Sonrasında yataya doğru sarıp, e, yeni yollar, yeni destek direnç noktaları hissettirebilir, gösterebilir arkadaşlar. Şu anda, e, Cuma kapanışının alt-, iki bin beş yüz altmış birin altında mı yoksa iki bin beş yüz seksen beşin üstünde mi olduğu bizim için önemli olacak. İnşallah üstüne atar diyorum. Alım baskısıyla birlikte üstüne atar diye söylüyorum. Buradan akgrt diyorum arkadaşlar. Şimdi bu kardeşimize bir günlükte bir bakalım biz. Endeksi yorumladık. Şimdi yüz günlük E M A'nın altında zaten bir düşen trend var. E, bununla alakalı da e, arkadaşlar zaten Twitter tarafında söylemişler. Ben kalbim kadar temiz olan bu akgrt hissesinin analizini yaparken, sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda saçma sapan bir espri yapmayayım. Şimdi bir destek noktası, bir trend noktası çektim arkadaşlar. Yani şöyle uzatsan o da şuraya çarpar yani. Kılından tüyünden bir yerden şöyle bir destek noktası demek ki gidiyor. Şirket hayvani bir düşüş yaşamış burada. Buralar ne zamana denk geliyor? İşte bedelsiz falan filan muhabbetinde, tabii bedelsiz açıklamasıyla birlikte Değil mi? üçüncü ayın yirmi dördü müydü? Öyle bir şeydi ya. Nerede o? Aynen. Öyle bir durum vardı. üçüncü ayın yirmi dördü şuralarda falan işte ya. Şimdi bu düşen trendi yüz günlük E M A'ya doğru bir çarpması lazım arkadaşlar. Bir direnç, yani iki yüz günlüğe çarpıyor aslında. Hafif alttan meyil vermesi lazım. Üstüne doğru çıkması lazım. Henüz daha şey oturmamış. E, adını siz söyleyin. Şu düşen trend şu şekilde şöyle bir şöyle bir şey oluşturmamış tam. Tam da işaretlemedi ama olsun. Ee, biraz daha burada yaklaşıp yukarıya doğru meyledebilir. Aşağı düşer mi? Bence düşmez. Şuradan bir destek alır düşüncesindeyim. Şimdi temettü tarafından baktığımız için arkadaşlar e, alım yeri hoş mu? Geçmiş döneme baktığınız zaman buralardan destek almış, destek almış, destek almış, destek almış, bir daha destek almış, bir daha gelir, bir daha çıkarsa düşeni kıran o kırar. Sonrasında da e, yüz günlük E M A'dan destek almaya çalışır. Üzerine atarsa olumlu senaryolar gerçekleşir. O zaman da ilk defa, yani ilk etap, etapta üç seksen yediye doğru çıkmak ister arkadaşlar. Şu an üç yirmi bir artı bir nokta yirmi altı pozitif olarak kapatmış. E, iki saatliğine de bakarız biz. Şurada şöyle bir e, fincan yapabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir hafiften geniş. Sonra bir aynı yerden şöyle bir kulp yukarıya doğru şu seviyeye kadar atabilir. Bu seviyeyi işaretleyelim arkadaşlar. Olumlu senaryoları konuşacak olursak. Yani dört on ikiye kadar gerilem, e, yükselme durumu söz konusu olabilir maksimumda. Olumsuz senaryo içinde arkadaşlar, yani öncelikle şu trend çizgisinin altına düşmesini beklerim. Onun altına düştükten sonra şurada ciddi bir destek noktası var. Onu işaretleyelim. iki altmış dokuz. Onun altına gerileyeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Olur da bir saçmalık bir şeyler olursa iki otuz sekiz var. Ben buralara kadar gerileyeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu şekilde ineceğini değil. Biraz daha yatayda seyredip yukarı doğru çıkma durumu söz konusu olabileceğini olumlu senaryoya biraz daha yakınım arkadaşlar. Ee, beni her zaman biliyorsunuz şu boşlukları gördüğüm zaman bunun yükseliş habercisi olduğunu e, söylüyorum yani. Ama tabii yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte şurada sadece savımı destekleyen bir pozisyon gösterebilirim size. Burada düştükten sonra bulunduğu pozisyondan yüzde otuz kadar çıkmış. Şimdi burada da aynı bir düşüş var. Buradan yüzde otuz kadar yukarı çıktığında, yani şuraya kadar, şuraya kadar gelse arkadaşlar üç altmış beş seviyesi oluyor. Onu da işaretleyelim. Buraya kadar da geri gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun ama bence şuraya kadar gelirse, yukarıya doğru çıkarsa burada kulp yapıp tekrar şu seviyeyi gelebilir düşüncesindeyim. Şimdi arkadaşlar böyle söylüyorlar ama şöyle bir fincan, şöyle bir kulp ve yukarı doğru finalleme durumu söz konusu olabilir. Tabii bu çok olumlu bir durum için konuşuyorum arkadaşlar. Yani daha yatayda gider, bozuk formasyon yapar vesaire vesaire, hani birçok şey olabilir. Ama bunlar için tabii ki yapması gerekenler var. Bunları konuşacak olursak bu hareketi yapabilmesi için öncelikle e, düşeni şu pozisyonda kırıp yukarıya doğru bir test edip biraz daha bir iki e, pozisyonda daha yukarıya doğru çıkıp ya da biraz daha kısa pozisyonda kalıp şöyle bir hareket daha yapabilir. Kısa pozisyondan kastım şey, yani e, satış pozisyonu falan filandan bahsediyorum. Şunu da işaretleyeceğim arkadaşlar. Bu da önemli bir direnç noktası. Şimdi direnç noktalarımı sayayım arkadaşlar. Yükseliş için bir, üç otuz, e, üç otuz beş, üç altmış beş, üç seksen sekiz, dört on iki. E, destek pozisyonları da şu an iki doksan dokuz var. Altta iki altmış dokuz var. Trend çizgisinin üstüne atarsa, buradan teyit alırsa, şöyle bir çıkıp sonra tekrardan teyit alır. yüz günlük E M A'da desteklerse, iki yüz, çünkü iki yüz günlüğün üstüne kadar atıp yüz günlükten desteği alırsa biraz daha bozuk formasyonda biraz daha genişten devam edip şöyle geniş alıp ondan sonra bir fincan kulp yapabilir. Tabii endeksin de desteklemesi lazım. İşte şey tarafına bakamıyorum. Endekse nasıl gidiyor, nasıl etti, halk yatırım tarafından bakamadım arkadaşlar. Başka kullandığınız web siteleri varsa onları da söyleyeyim. A T R'sinin de bayağı bir sakinlediğini görüyorum. Bunun biraz canlanma ihtimali söz konusu. Canlanırsa da e, dediğim hareketi yapabilir. Takipte kalmakta fayda var. İlk ama ilk arkadaşlar şu anda bizim yarın için ve cuma kapanışı için ben üç yirmi yedi üstündeki kapanışlara dikkat kesilmenizi isterim arkadaşlar. üç yirmi yedi üzerindeki kapanışlar e, bizim için önemli. Hemen akabinde de üstünde zaten trend çizgisini koparması, yüz günlük E M A, iki yüz günlük E M A burada hareket yapıp şöyle bir e, alttan kesmesi, onun da e, mumlarında bu iki E M A'nın üstüne çıkmasını beklerim. Tabii benim için teyit noktası şu anda arkadaşlar üç yirmi yedideki durumu. üç yirmi yedide ne yapacak? E, ben teknik olarak, şimdi temel olarak nötr diyebilirim arkadaşlar. E, teknik olarak da bir formasyon tamamlama durumu söz konusu ve düşeni kırma ihtimali olduğundan dolayı ve şuradaki boşluk gap'ten dolayı günlükte yukarıya doğru hareketini e, olabilir ama teyit almakta fayda var diye ekliyorum. Son olarak iki saatliğe bakıyoruz arkadaşlar. Bak burada bu düşüş var.
E, şöyle baktığınız zaman fincan kulpta da neden olmasın diyorum. Biraz daha geniş olabilir arkadaşlar. Yani bunu şey yapmayın. Ama şu boşluklar önemli boşluklar arkadaşlar. Endeksin de hareketiyle bak iki saatlikte de artık yani zurnanın zırt dediği hareketler yapılıyor. Çok küçük hareketlerle yükselişler devam ediyor. Ee, bu güzel şeylerin başlangıcı olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte istişare yapıyoruz, bilinçleniyoruz ve e, yorumlarda da sizler bildiklerinizi yazarsanız çok makbule geçer. E, beğenmeyi, yorum yapmayı ve Blogspot'ta ve Twitter'da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.